Kırın! Her yeri iyice arayın.
Bir şey bulduk komutanım.
Efendim?
Çok önemli bir gelişme var Serap.
Oğlumu mu buldunuz yoksa?
Hayır, henüz bulunamadı ama Kemal'in şehirdeki evinde bir bebek hırkası bulundu. Üzerinde M A harfleri işli mavi yün bir hırka. Serap, Serap.
Buradayım.
Hırkanın Muzaffer Ali'ye ait olduğunu teyit edebilir misiniz?
Evet. Muzaffer Ali'nin. Annem örmüştü. Kaçırıldığı gece üstündeydi.
Kemal Şahin, bizimle karakola geliyorsun.
Neden?
Şehirdeki evinizde bebeğe ait bir hırka bulundu. Tutukla.
Hayırdır Kemal?
Dur bakalım. Bakacağız.
Selamünaleyküm Cemşir Efendi.
Aleyküm selam Ramazan, gel.
Bari Cemşir Efendi, sana bir şey soracağım ben. Dünen geceleyin çitlikte ne yaptın?
Sen de mi herkes gibi benden kuşkulanıyorsun Ramazan?
Ya yok kardeşim, ben senden niye kuşkulanayım? Ama kaçırılan benim yeğenim, anlıyor musun? Yani böyle boş boş oturmak da böyle beni delilendiriyor yani.
Tabii tabii. Senin yeğenin de benim torunum değil.
Ya kardeşim ben de onu diyorum işte. Senin de torunun, ya bu Sabri'nin canı mevzu bahis, anlıyor musun beni? Yani eğer bir şey hatırlıyorsam bu çok önemli ha.
Hiçbir şey hatırlamıyorum Ramazan. Çok içmiştim.
Kafa güzel tabii. Ya Cemşir Efendi bak zorla kendine. Belki bir şey hatırlan ha. Hiç mi bir şey hatırlamıyorsun ya?
Tek hatırladığım, yolda yürüyordum. Birden karanlıkta bir ışık çıktı. Gözlerim kamaştı. Baktım, tomofilmiş. Böyle üzerime üzerime geliyor. Neredeyse beni ezdi ezecek. Dedim ya gözlerim kamaşmıştı. Böyle puhu kuşu gibi. Ne bileyim işte yolun kenarına kendimi attım da zor kurtuldum.
E sonra?
Sonrası yok Ramazan.
Ya bak Cemşir Efendi, iyi düşün. Çocuğun hayatı mevzu bahis dedim sana demin değil mi? Bak şimdi kardeş, yani çitlik yolunda gecenin o vakti bir tane tomofil. Aygın mı? Hani ne renkti, nasıl bir şeydi? Anlıyor musun beni? Yani en ufak bir şey hatırlasan çok mühim ha bu olay için.
Hiçbir şey hatırlamıyorum Ramazan, hiçbir şey.
Kemal. Bebek nerede?
Bilmiyorum.
Bu hırkanın senin evinde ne işi var o zaman?
Bakın bilmiyorum.
Çocuk mu kandırıyorsun lan? Orası senin evin değil mi?
Anam öldüğünde de bu kadar sorguya çektiniz mi milleti? Yoksa illa kesenin ağzını açmak mı lazım size işinizi yaptırmak için?
İtiraf edinceye kadar buradan çıkamayacaksın.
Serap.
Ne olmuş? Konuştu mu? Neredeymiş bebeğim?
Sakin ol. Henüz konuşmadı ama yakında konuşacaktır.
İnanamıyorum. Kemal'in böyle bir şey yaptığına inanamıyorum.
İnsanların gerçek yüzünü görmek zordur Serap. Ama eninde sonunda kendilerini ele verirler. Müsterih ol. Muzaffer Ali en kısa zamanda bulunacaktır.
Sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum.
Endişelenme. Atlatacağız. Bütün bunları birlikte atlatacağız Serap. Ben hep senin yanında olacağım.
Çok teşekkür ederim.